Esila. Şimdi ben bu mutfağa gidip geleceğim hemen, tamam mı? Bu burada dursun.
Bu ne?
Onu boş ver. Bu burada dursun. Bana bak bir. Bunun yemek yok. Oynamak da yok. Tamam mı? Hemen gidip geleceğim, sonra beraber yiyeceğiz. Tamam mı anneciğim?
Böyle dokunuyor.
Hayır, dokunmak da yok.
Ha.
2 dakikaya geliyorum ben, tamam mı?
Böyle atmadım.
Atmak yok, hayır.
Ha,
Ben hemen geliyorum. Bekle. Hayır, elinde yemek yok. Hemen geliyorum ben.
Neden?
Hemen bir bakıp mutfağa bakıp hemen geleceğim. Yeme, tamam mı? Beraber yiyeceğiz. Bekle.
Bekliyorum anne.
Esila, oynadın mı?
Ha. Oynamadım.
Yedin mi?
Yedim.
Ha?
Yemedim.
Doğru söyle.
Yok.
Doğru söyle.
Yok.
Tamam o zaman şimdi yiyebilirsin, izin veriyorum.